Merhaba, bu eğitim videomuzda Inventor ile proje klasörü oluşturma ve yönetme komutlarını öğreneceğiz. Inventor ile yeni bir çalışmaya başladığınızda önce bu çalışma ile ilgili bir proje klasörü oluşturmalısınız. Inventor'da proje dosyalarını yönetmek için Şerit menündeki Project butonuna tıklıyorum. Projeler butonuna tıkladığımda karşıma çıkan diyalog kutusunda üst kısımda Inventor'da yer alan projelerin isimleri, alt kısımda ise seçili olan projenin özellikleri yer almaktadır. Aktif olan projenin sol tarafında yeşil bir tik işareti bulunmaktadır. Inventor ile projeler arasında geçiş yapmak istediğimde herhangi bir dosya açık değilken proje ismine çift tıklamam yeterli. Yeni bir proje dosyası oluşturmak istediğimde proje oluşturma diyalog penceresinin alt kısmında yer alan New butonuna tıklıyorum. New butonuna tıkladığımda Inventor proje oluşturma sihirbazı diyalog penceresi açılır. Bu diyalog penceresini kullanarak iki farklı türde proje dosyası oluşturabiliriz. Bunlardan birincisi Single User Project dediğimiz tek kullanıcılı proje dosyalarıdır. Eğer bir proje üzerinde aynı anda birden fazla kişi çalışmayacaksa Single User Project tipi seçilmelidir. Bir diğer proje türü ise Vault projesidir. Aynı anda bir proje üzerinde birden fazla kişi çalışacaksa Vault proje türü seçilmelidir. Vault projesini kullanabilmem için sistemimde Autodesk Vault'un yüklü olması gerekmektedir. Autodesk Vault, Autodesk'in bilgi yönetim sistemidir. Proje dosyalarını hem serverda hem de kullanıcıların bilgisayarlarında tutarak proje dosyalarında yapılan değişiklikleri takip eder ve kullanıcılar arasında senkronize ederek proje üzerinde takım çalışması yapılabilmesini sağlar. Eğitimlerimiz süresince tek kullanıcılı proje türünü kullanacağız. Proje türümüzü seçtikten sonra Next butonu ile devam edelim. Bir sonraki menüde proje dosyamızın ismini belirleyeceğiz. Proje dosyamızın ismi ile aynı isimde yeni bir klasör oluşturulur. Bu klasör varsayılan olarak belgelerim içerisindeki Inventor klasörünün içerisindedir. Eğer proje klasörünü değiştirmek istersek şekildeki butona tıklayarak yeni bir konum belirleyebiliriz. Eğitimlerimiz süresince varsayılan konumda devam edeceğiz. Proje dosyamızın ismini değiştirelim. Next butonu ile devam edelim. Açılan menüde iki bölüm yer almaktadır. Daha önceden bir Inventor kütüphane dosyası oluşturmuşsanız sol bölümde yer alır. Buradan Inventor kütüphane dosyasının ismini seçip şekildeki butona tıklayarak mevcut projemizi ekleyebilirsiniz. Henüz daha önceden bir Inventor kütüphanesi oluşturmadığımız için bu bölümde bir şey yapmamıza gerek yok. Finish butonuna tıklayarak proje oluşturma işlemimi tamamlıyorum. Karşıma yeni oluşturacak proje klasörü ile ilgili bir onay kutucuğu çıktı. Onaylayarak işlemi bitiriyorum.
Yeni oluşturduğumuz proje dosyamız aktif olarak proje listemize eklendi. Proje dosyamızın özelliklerine bir göz atalım. Proje özellikleri penceremizde seçili projemizin tipi, konumu, içerdiği dosyalar, stil kütüphanelerini kullanım tarzı, görünüş kütüphaneleri, malzeme kütüphaneleri, çalışma alanları, klasör seçenekleri ve diğer seçenekler yer almaktadır. Bir proje dosyasını listeden kaldırmak istediğimizde üzerine sağ tıklayıp Delete dememiz yeterli. Proje dosyası sadece listeden kaldırılır. Projenin orijinal konumundan silinmez. Inventor'a daha önceden oluşturduğumuz bir projeyi eklemek için Browse komutuna tıklayıp dosya sisteminden I P C uzantılı proje dosyasına çift tıklamamız yeterli. Böylece Inventor'a daha önceden oluşturduğumuz bir projeyi eklemiş olduk.